Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaçış oyuncu oynayacağız arkadaşlar. Bir tane kötü kral bize zindana hapsetmiş arkadaşlar. Kötü bir tane kral. Biz de oradan kaçmaya çalışacağız. Bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 3 like istiyorum arkadaşlar. Oyun Kralı ailesi oluşmaya başladı. Şu anda arkadaşlar 10 tane abonemiz var. Like atmayı unutmayın. Abone tuşunun yanında çıkan zil butonundan anında videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tam gaz. Bu zindandan kaçacağız. Arkadaşlar bazı yerleri durdurabilirim. Çünkü oraları geçeceğim. Oralar çünkü en zor olan yerler. Yapamadıklarımı durdurarak bitireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Buradan da böyle gittik mi? Tamam. Bundan sonrası zaten benim için kolay. Allah! Arkadaşlar az daha düşüyorduk. Zıpla zıpla. Hı. Şimdi en üst kata çıktık. Şimdi arkadaşlar buradan düşersek bana yazıklar olsun. Heh. Bu yol bazen de kırılıyor arkadaşlar. Define bulduk arkadaşlar. Define olarak da demirden bir kılıç. Elmastan olacak değil ya. Oo, arkadaşlar tepemize çıktılar. Ne yapıyor babam? Adam öldü. Ben de öldüm. Allah. Ben de öldüm arkadaşlar. Adamla dalga geçmeyecektim. Pro çıkmış. Pro çıktı. Ne çıkmış? Aa, o da pro çıkmadı. Lütfen. Lütfen bak. Lütfen diyorum. Çok... Ay salak. Ben de salağım yani. Arkadaşlar ya şuraya gıcık oluyorum. Şu karelere değince direkt dikenler çıkıyor. Ve değmemek de çok zor. Çünkü bazenleri hareket ediyor bu kareler. <gasps> Yok ben burada sıkışırım. Ben burada sıkışırım. Deli. Direkt çarptı. Allah. Hayır. Hayır istemiyorum.
Yeah.
Bak şimdi yeniden geri döneceğim. Çünkü aşağıdaki kapıyı açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiye kadar 3 videomuz var. Bunu sayarsak da 4 oluyor. Scary Teacher'ın 3. bölümünü bugün akşam çekeceğim arkadaşlar, çekebilirsem. Scary Teacher'ı sildim. Çünkü arkadaşlar bir sorun oluştu. O yüzden sildim arkadaşlar onu. Arkadaşlar öldüm sayın. Öldüm bile. Bu zindanı bitirdikten sonra arkadaşlar bunun birkaç tane daha serisi var. Onun devamını da getireceğiz. Şimdi şunu aşağı ineceğiz ama ben basamaklardan çıkmak istemiyorum. Direkt yere düşeceğim. Ama inşallah şövalyenin üstüne düşmem. Ah be deli adam. İkide bir yere düşüyorsun. Allah! Arkadaşlar ablam yanıma geldi. Sesini duymak ister misiniz? Sesini duymak isterseniz bir abone olun bakalım. Ablamın adını da söyleyeceğim. Adı Esma Nur. Tam da zamanda öldüm.
Arkadaşlar ya. Oha! Adam nasıl ölmedi be? Değmişti ama. Bana ne haksızlık.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Normalde kanalımın adına Oyun Kralı koydum ama daha kral değilim. Şu anda noob'um arkadaşlar. Çünkü sadece 10 abonem var. Milletin 1 milyon, 1 milyar abonesi var. Mesela Enes Batur. Allah! Bismillah korktum be arkadaşlar.
Checkpoint. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Buraya çok gıcık oluyordum ama şimdi geçeceğim. Allah bismillah. Heh. Şimdi buradan da duruyoruz. Ve buradan böyle geçiyoruz. Şimdi buraya dönüyoruz. Ondan sonra da buraya dönüyoruz. Sonra bu elması alıyoruz. Öldüm.
Arkadaşlar elması alacağım diye öldüm. Öf ya. Canım bağırmak istedi.
Allah, gerçekten arkadaşlar neden bağırıyorum? Çünkü öbür videolarda sesim tam çıkmamış. Bazenleri sesim boğuk çıkmış. O yüzden bağırıyorum. Allah, öldüm. Aha ölmedim arkadaşlar. Normalde burada ölüyordum. Allah. Heh, yine ölmedim. Allah, yine ölmedim. <laughs> Allah Allah Allah. Allah beni kurtaracak da. Allah bismillah. Ölüyordum arkadaşlar yine. Yani şu ana kadar iki tanecik elmas mı olur? Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm. Allah rahmet eylesin.
Zaten oyunun bitmesine de az kaldı arkadaşlar. Şuradan şöyle.
Adam da uğraşıyor, ben de uğraşıyorum. Allah. Bana ne, bin kere soracağım arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah Allah, gelme ama. Arkadaşlar galiba buraya geçmek çok zor olacak. Ben burayı duraklatıp geçip geliyorum
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geçip geldim yani. Ama en sıkıcı yerine geldik. Şövalyeyle savaşacağız. Hemen kılıcımızı alalım. Artık biz de bir şövalyeyiz. Onların kalkanı ve kaskı varsa bizim de o zaman kılıcımız var arkadaşlar. Arkadaşlar öldü. Yeah. Artık katil oldum. Polisler benim peşimden gelir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Merdivenlerden zıplaya zıplaya çıkıyorum. Çok mantıksız. Çıkıyorum, çıkıyorum. Oha, ne oldu? Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Arkadaşlar hala evet. Git, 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 git. Git, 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 git.
Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın.
Fışık. Checkpoint. En küçük olduğum yer. Buradan ikide bir düşüyorum.
Ama bir keresinde geçmiştim. Tam geçtim ki depolama, ben bu videoyu çekiyordum. Tamam mı abla?
Arkadaşlar özür dilerim. Ablamla konuşuyordum.
Arkadaşlar ben yine durduruyorum. Gıcık oldum ya. Evet arkadaşlar geldim. Bayağı zorlandım. Şu sarı yerlere şimdi basmayacağım. Çık. Allah. Şimdi ikiniz. Çık. Arkadaşlar tam ucundaydım. Şimdi asansörü. Ye, yukarı çıkacağız asansörle. Hadi. Çık. Çık yukarı. Aşağı iniyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok az. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece 10 abonemiz var. Kanalımın adını Oyun Kralı koydum ama daha kralı olamadım şu anda. Köleyim daha. En az 100 ya da 50 abonem olduğunda tamam birazcık kral gibi böyle olacağım. Muhafız olacağım. Asansörde inmek bilmeden sonsuzluğa gidiyoruz arkadaşlar. Ben inmek istiyorum. Asansörü kim yaptı? İnmek istiyorum ben. Hadi ya. Uzayın bir katmanına mı iniyoruz? Heh. Ay bu ne? Kanalizasyon. Berbat yeşil yeşil. Arkadaşlar huylandım. Kanalizasyon. Oradan gideceğim, şuradan elmas. Orada bir tane mor elmas vardı arkadaşlar. Onu alacaktım, alamadım. Ama bu sefer çok ciddiyim. Yapacağım. Allah. Düşüyordum arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu zıplamıyor ya. Değişik Roblox. Arkadaşlar galiba bu video bitmeyecek. Çünkü zıplaya zıplaya gidiyoruz arkadaşlar, bakın. Yani ben basmak zorunda değilim. Arkadaşlar ben burada bu videoyu bitiriyorum. Çünkü yapamadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde yapamadım. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olma tuşunun yanında çıkan zil butonuna anında videolarımı anında haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Roblox karakterim de size görüşürüz diyor zıplaya zıplaya. Hadi.